Bugün tanıyacağımız oyun Revü Show. Yeni başlamışlar henüz. Zaten yeni bir grup. Ben bugün tanışıyorum kendileriyle. Sizlere de tanıtmak istedim. E, ve görseller biraz sonra canlı sizlerle olacak. Tarihlerini de vereceğim ben size. Ondan sonraki tarihlerde de gelip seyredeceksiniz. Zannediyorum sonraki tarihleri Koma sahnede. Biz bugün Koma sahnedeyiz. E, Söğütlü Çeşme'de. Sonraki tarihleri Koma sahnede olacak.
Yarın da buradayız.
Yanılmıyorum değil mi?
Evet.
Yarın.
Yarın da buradayız.
Aa, yarın Koma sahnedeler.
Evet.
Sonrakileri de ben yazarım zaten size. E, aklınızda varsa söyleyin tarihlerinizi.
Evet. sekiz Şubat Dekolaj, on beş Şubat Endless Art, yirmi iki Şubat Boğa.
Evet. O.
Pardon, on sekiz Şubat Boğa. Kadıköy Boğa sahnesi.
Tamam. Ben yazacağım zaten arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ee, biraz bu oyunu tanıyalım. Revü Show adı bayağı iddialı. Dekorlar şu anda hala yapılıyor. Merdivenler ortada. Ama merdiven gitmiş bu arada. <laughs> Ee, şeyler, ışıklar, ledler falan yanacak.
Evet.
Görkemli bir sahne hazırlıyorlar. Ben de heyecanlandım. Ne olduğunu bilmiyorum bir kere. Ee, sevgili Atlas Karan e, sevgilerini sundu. Trafikte cebelleşiyor şu anda. Gelemedi kendisi söyleşimizi. Yazmış ve yönetmiş. Kendisini kutluyorum. Tumluer soyadı değil mi?
Evet.
Yanlış olmasın.
Evet.
Evet. Ee, sevgili Devrim sana kaldı bugün.
Devrim ben. Evet.
Ee, dönüşümlü bir arkadaşınla oynuyorsun. Ondan da söz et.
Evet. Lal Bayramoğlu.
Ve ne anlatıyorsunuz bu oyunda? Hadi birazcık yönetmenin yok, yazarın yok.
Ee, <laughs> evet.
Bugün bu iş sana düştü. Ben sorayım, sen söyle.
Evet, tamam.
<laughs>
Öncelikle bildiğiniz revüleri ve bildiğiniz şovları unutarak gelmenizi istiyoruz.
Unutun. Sadece adımız böyle diyorsunuz.
Evet, oyunla ilgili çok detay veremeyeceğiz.
Ay ne olur ver.
Ee, hayır, hayır. <laughs> Ee, modern yok.
<laughs> Arkadaşlar tık mı? Ana hiç kimse.
Hiç.
İki tane canlı müzisyen var sahnede.
Evet.
Çalacaklar.
Evet.
Sana eşlik edecekler.
Ben de ara ara onlara eşlik edeceğim.
Ara ara onlara eşlik edeceğiz.
Evet.
Ee, hiç sürpriz vermeyeceğiz mi şimdi?
Böyle aha, sürpriz işte. O zaman tadı kalmaz ki.
Aa, tek perde bir oyun mu bu?
Evet, evet.
Müzikal mi oyun mu?
Müzikli oyun diyebiliriz.
Müzik, komedi mi dram mı?
Komedi.
Trajedi mi komedi?
Ee, Commedia dell'arte'nin modern komediyle yorumlanmış hali.
Aa, aa bir dakika. Atlas Karan e, üniversiteden sonra şeye İtalya'ya gidip eğitim almıştı Commedia dell'Arte.
Evet, evet, evet.
Bu zannediyorum onun dördüncü oyunu olacak. Aa süper.
Evet.
Farklı bir oyun izleyeceğiz. İşte olay bu.
Evet, evet, evet.
Bu kadarını söyleyin canım.
Tamam işte bu kadar.
Sonra hadi canım.
<laughs> Sonra <laughs> artı eksi yetmiş beş dakika.
<laughs>
<laughs> Em, ne diyebilirim başka?
Evet.
Eğlenceli, güzel.
Aman deme bir şey tamam.
Ya şimdi sürprizi kaçar diye çok korkuyorum.
Ha peki.
O yüzden bir şey söylemek istemiyorum.
Peki, peki.
Revü müziğini bir revü kızının hikayesi.
Bir, bir kızın e, şey hikayesinin hikayesini izleyeceğiz biz burada.
Evet, bir dans şovuyla başlıyoruz.
Evet. Bu e, kırsaldan büyük şehire gelmiş mi? Cebelleşen biri mi?
Bakacağız.
Tutunmaya çalışan. Ya azıcık anlat ama yani.
Hayır, hayır, hayır.
Aa, her şeyi unut. Bu bir revü değil, ne, o değil, bu değil.
Evet. İşte olay o.
Komedi dell'arte.
Evet, Nedret Hanım zorlamayın lütfen.
Artık ben...
Olay o.
Bizim tamamen aslında sürprize dayalı bir oyunumuz var.
Evet.
Ama anladık zaten ya.
Ama onu
Evet.
Evet.
söylersek tamamen sanırım büyümüz bozulur. O yüzden hiç böyle şey yapamıyoruz.
Neyse. Re- revücü bir kızın başından geçenler, yaşadıkları ama farklı bir şekilde işlenmiş.
Evet. Evet.
Evet, Commedia dell'arte ile daha çok iç içe.
Evet.
Evet.
İtalyan tarzı.
Atlas hocamız bize,
Evet.
Aha.
evet.
Comico moderno, modern komedi.
Evet.
Ha, modern komedi.
Evet.
Sen söylemeyeceksin mi bir şey?
Deneysel tiyatro.
Arkadaşlar katılıyor. Herkes herkese katılıyor mu?
Evet.
İyi. Canın sağ olsun.
Ee, Çağatay arkadaşım rem müziğimizi yaptı. Sinan arkadaşım dekorumuzda yardımcı oldu.
Evet.
Ve geri kalan ekip müzisyen. Nil de ışık, Rafiz, evet.
Müziklerimizin bestelerini de, onu da söyleyelim.
Evet.
Evet.
Doğukan Aker yaptı müzik
Canlı
Volkan niye sesini
bestelerimizi.
müziklerimizi, evet.
çıkarmıyorsun? Ben yaptım desene besteleri.
Ben biraz sessizim.
Aa, aşk o.
<laughs> Müzikleri ben çalıştım.
Bakar mısın?
Evet, Hasan Doğukan Aker.
Aha.
Ee, bence çok keyifli bir oyun oldu. İzleyenlerin de aşırı keyif alacağını düşünüyorum. Biz çalışmalarımızda, provalarımızda çok eğlendik.
Mutlaka.
Umarım izleyenler de aynı şekilde keyif alır ve eğlenirler.
Zaten çok tatlısınız. Aha.
Genç ve dinamik bir ekibiz. Geliyoruz.
Girdiğimde zaten müthiş bir enerjiyle karşıladılar. Ben de şaşırdım böyle. Sizleri tanımaktan çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Tanıtmaktan. Şey, e, tiyatro kurum adınız ne arkadaşlar?
Ortak alan.
Ortak alan disiplinler arası.
Niye bu kadar uzun ve zor?
Böyle.
<laughs> Bizim her şeyimiz çok farklı.
Ay bunlar zorların insanı.
Çünkü biz aslında normal tiyatrodan ziyade daha farklı bir şey yapıyoruz.
Vay diyorsun.
Evet. Ee, Atlas hocamız, Atlas yönetmenimiz işte bize çok aslında daha çok Commedia dell'arte üzerinden birçok öğretiyle birlikte bu oyunu çıkardık.
Evet. Evet.
Yani normal e, tiyatrodan ziyade daha farklı şeyler bekliyor olacak seyirciyi sahnede.
Vay canına.
Hem bize öğretti hem de sahneye koydu.
Evet. Evet.
Ona buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet. Evet.
Deneysel tiyatro. <laughs>
Deneysel tiyatro.
<laughs>
Ben de kutluyorum. Kendisi zaten İstanbul Devlet Tiyatroları'nın bir mensubu arkadaşımız.
Evet.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendisi olamadı. Kendi anlatacaktı. Ama artık bugün böyle idare edin. Ne yapalım? Bence gayet de güzel oldu. Sürprizmiş. Ben zaten biraz sonra vereceğim azıcık görüntüler.
Sürprizi merak edenler gelip izleyebilirler.
Evet.
Emin olun pişman olmayacaklarının garantisini biz ekip olarak veriyoruz.
Peki. Diyorsunuz. Ben de sizi alkışlıyorum.
Güzel dans etmiştim. Çok iyi geldi. Enerjimi yükseltti. Sonu da diyebilirim. Evet. Benim hikayem başka. Bambaşka.